Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, evime hoş geldiniz. YouTube ailem nasılsınız, iyi misiniz? İyidirsiniz inşallah, sağlığınız, sıhhatiniz. Beni soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Ee, bu bir açıklama videosudur arkadaşlar. Ee, sonra inşallah sizlerle beraber vlog çekmeye başlarız. Ee, vlog çekmeye başlarız derken arkadaşlar ee, iki ve üç aydır ben aranızda yokum. Neden yokum aranızda? Ee, benim telefonuma e, virüsler bulaşmaya başladı arkadaşlar. Arka arkaya e, reklamlar çıkıyordu. Oyun videoları çıkıyordu. E, biliyorsunuz, e, bilenler biliyor beni, okumam olmadığı için e, bir türlü bu şeylerin önüne e, geçemedim arkadaşlar. E, reklamların. Oğlumdan yardım alayım dedim. Ee, yardım istedim. O da format atılacağını söyledi. Anne dedi, format atacağım dedi. Anca eyle dedi. Kana e, telefonu kurtarırız dedi. Ee, oğlum e, format atarken hiçbir şey e, kaydetmemiş arkadaşlar. E, biz de yani zaten çocuklarım yapıyor benim e, işlemleri, YouTube işlerimi. Yani başlıkları olsun bazı şeylerden onlardan yardım alıyorum. Ee, oğlum işte format atacağım deyince evet, ben de kanalım dedim kaybolmasın dedim. Bir şey olmaz ona dedi. Ee, şifremi YouTube şifremi ne biliyorum zannetmiş. Ee, ben de okumam olmadığı için tabii ki YouTube şifrelerimi, ne, maillerimi bilmiyorum arkadaşlar. Ee, benim yurt dışındaki zannedersem oğlum kurmuştu YouTube'umu. Ee, açmıştı. O da şifrelerimi hatırlamıyor. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Oğlum e, telefonuma format attı. Bütün bilgilerim hepsi e, gitti. Ve kanalıma ulaşamıyorum arkadaşlar. E, şimdi sıfırdan e, YouTube açtık arkadaşlar. İnşallah e, oradaki abonelerim bu kanala da gelir. E, sizlerle beraber e, eskiden olduğu gibi büyür gideriz arkadaşlar. Evet, çok üzüldüm. E, çocuklar e, dediler artık e, çekme dediler, ne yapacağım dediler. Ama ben e, dayanamadığım için açtım arkadaşlar geri. Ne bileyim, insan yani bir dertleşmek istiyor, bir konuşmak istiyor. Ee, dört beş senedir YouTube'dayım arkadaşlar. İster istemez insan yani sizleri karşısında zannediyor. Bir sıkıntımız olduğunda hepimiz aynıyız yani. Ee, anlatınca e, karşımızdakiler ve bizler zaten duyuyoruz. Doğru mu arkadaşlar? İzleyerek, e, mesaj yazarak e, birbirimizin e, üzüntüsünü ve e, keyifli anlarını e, paylaşıyoruz. Mutlu anlarını. Doğru mu arkadaşlar? Öyle e, açtım. E, hem sizlerle sohbet edeyim dedim, hem de e, açıklama yapayım dedim. Çok abonem var arkadaşlar ama e, bilmiyorum nasıl toparlayacağım. İnşallah o abonemden e, bu kanalım daha e, çok olur. Umut ediyorum. Tabii ki sizlerin sayesinde, sizlerin izlemesiyle olacak bunlar. E, bizlerin sayesinde olacak. Ben e, inşallah çok güzel şeyler paylaşırım. E, bu kez planım arkadaşlar, günlük vloglar çekmeyi düşünüyorum. E, tam olarak e, yansıtmasam da e, her şeyi e, birebir canlı canlı e, çekmeyi istiyorum. Gö- sizlere karşınızda sürekli olmayı istiyorum. Bilmiyorum, ahdim öyleydi arkadaşlar. Çalışıyordum, işten ayrıldım. Ee, bu üç ay zarfında ne yaptınız derseniz işte işten ayrıldım. Annem rahatsızdı. Annemi getirdim. Şu anda e, annem burada. Annemi hastaneye götürüyorum, getiriyorum arkadaşlar. E, bu vlogla, bu vlogdan sonra e, annemi de sık sık görürsünüz inşallah. Öyle arkadaşlar. E, dediğim gibi bu, bu e, bir tanıtım vlogudur. Ee, kanalıma abone olmayı, destek vermeyi, beni büyütmeyi unutmayın arkadaşlar. Unutmayacağınızı biliyorum. Ben sizleri çok seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini zannediyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın diyorum. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Ha, yorum derken arkadaşlar okumam olmadığı için e, yorumlarınıza pek cevap veremiyorum. Ama e, fırsat buldukça, e, çocuklar da çalışıyorlar. Fırsat buldukça çocuklara okutturacağım. Tabii ki bir kalp bırakırım arkadaşlar. Evet, sağlıkla kalın, hoşça kalın ve benim kanalımda kalın. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.